Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber laptoplarımızın gerçekten baş belası olan özellikle bu toz ve ekrandaki gördüğünüz gibi ki bu şu an ben sildim, tekrar temizledim. Fakir'in LCD Cleaner'ını tanıtacaktım. Yani marka Fakir'i biliyorsunuz, Alman malı, zaten yılların bir markasıdır. Ben internette bayağı bir araştırma yaptım. Biliyorsunuz çok antrik kontrik şeyler var. Hani para vermişken adam akıllı bir şey vermek lazım diye düşündüm. Bunu aldım. Trendyol'dan açıklama linkini bırakacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi bizim laptoplardaki hani şöyle görünebiliyor mu tam şey ben okuyayım isterseniz şunun bir şeyi diyor ki içerdiği diyor doğal maddeler ve antistatik özellikleri iz bırakmaz, çizmez ve tozlanmayı geciktirir. Elektronik devrelerin üzerine sıkılmaz zaten. İşte dediğim gibi hani böyle bir spreylerden daha iyidir arkadaşlar. Bunun işte telefon, tablet, işte televizyon gibi hani bu ekranlarımız bizim genelde tozlandığı için sürekli laptoplarımızın baş belası olan tozlarda Fakir'in LCD Cleaner arası 48 liraya almıştım ben. Biliyorsunuz dolar kuru bilmem ne arttığı için fiyatlar sürekli artıyor. Çok memnun kaldım açıkçası. Bir de yanında böyle mikrofiber bir bez veriyorlar. Arkadaşlar bizim aslında o toz bezleri ya da gözlükçülerin verdiği göz silme ve bilgisayarcıların verdiği, özellikle buradan da yanlış anlaşılmasın, bazı bilgisayarcılar bu işlerden anlıyor mu anlamıyorlar da bizim o mahalle bilgisayarcıların verdikleri gözlük bezi de olacak iş değil bu arkadaşlar. Bu işin hani teknik bir olayı vardır. Bu mikrofiber bezler vardır hani. Hani bütün bu teknik servisler zaten hani firmaların söyler mikrofiber bezle. Zaten bunu 200 sıktıktan sonra şu şekilde sildikten sonra ekran zaten tozunu mozunu alıyor. Ben gerçekten çok beğendim. Hani şöyle odaklı bir sıkıntı olmasın. Yine şöyle bir odaklayalım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu ekrana şimdi siyah şey yaptım. Hani ışık sızması falan testine tabi tuttum. O yüzden hani herhangi bir şey olduğundan değil. Yani tozunun gerçekten aldığını hani iş görür mü dercesine derseniz gerçekten de iş görür yani. Bizim biliyorsunuz mesela klavye altları alınırken de hani buraları çok ıslak almaması lazım ki içerideki artı RGB'lerin ışıklanmasına da zarar verebilirsiniz hani. Tutup da makineye böyle sık sık yani fıs fıs yapıp da sil de demiyorum. Buraları da alabilirsiniz üstleri zaten. Buralar çok fazla toz tutuyor. Hani diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Zaten laptoplarımızın zaten bu tozlar baş belası oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar hani bilgisayarın normal bir iş temizliği vardır. Termal macun fan temizliği vardır. Günümüzde zaten bunu pek önemsemez insanlar. Yani çünkü der ki ya ne olacak ki laptopu temizlemesem de eğer zaten biraderim aradan zaman geçtikçe makine zaten kendi kendini kapatıyor yani 7-8 yıllık. Çünkü termal macun fan temizliği önemli bir şey ama alacağınız macunu iyi bir teknisyen de başında durarak yapmanızı tavsiye ederim. Tozlar da keza böyle. Yani bunu tavsiye ediyorum. Almanızı şey yaparım. Ben kendim bayağı araştırdım. Bu bir reklam şeyi falan değildir. Ben kendim öneriyorum. Fakir de zaten bu konudan yanıltmaz. Ekranı gördüğünüz gibi yani cillop gibi yaptı. Sonuçta kullanıyoruz yani bu her şey için geçerlidir. Hani televizyondur vesairedir. Yani diyebileceğim bu mikrofiber bezli yanında hediye veriyor. Aşağıda açıklama linkini bırakacağım. Bana sorabilirsiniz gene falan filan cevaplarız. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdiden herkese hayırlı haftalar diliyorum.